Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapishane oyunu oynuyoruz. Bu oyun gördüğünüz üzere insanları öldürmek gibi bir oyun diyebiliriz. Şu an bir insanı yakaladım. Şimdi o banlandı gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada da insanlar var, tartışıyor. Yani bizi öldürmek istiyor diyebiliriz. Gördüğünüz üzere buradalar işte. Hayır. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Gördüğünüz üzere bu oyun çok eski. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz galiba şey olacağız. Şimdi sırada biz. Şimdi biz gördüğünüz üzere şey olacağız, suçlu olacağız. Şimdi bir dakika bekleyin. Şimdi arkadaşlar biz suçluyuz. Ne olacak? Bakalım suçluda neler varmış. Burası gördüğünüz üzere kafe ne diyor? Kafe burası. Şu an herkes yemek yiyor. Şimdi bu kapıyı mı açacağız? Açılmıyor. Dur. Yemek yiyor. Bu yemeği yediğinizde can basıyor. Böyle yiyorsunuz. Güzelmiş. Arkadaşlar burada şey var. İnşallah. Alamıyormuşum. Şu an burada havalandırmalar var. Şimdi ben galiba şey alacağım de silah. Burası kafe açı. Biz galiba neredeyiz? Buradayız arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğiz? Şu arkadaşlar buradalar askerler. Yani o alada, o adalar değil. Ha. Geldi. Heh. Şu böyle yapacaksınız. Gizlice Öldüm arkadaşlar. Neyse. Burada neler varmış bir bakalım. Arkadaşlar burada da şeydi. Dışarıda oynuyorlar işte. Amerikalılar yaptı. Bu oyunu Amerikalılar yaptı bir de. 2014'te çıktı. Şimdi biz bir eve gideceğiz. Değil mi? Bir de arkadaşlar bu adam şeydi, kahramandı, bizi öldürüyor böyle. Hayır. Hayır, ölüyorum. Ne yapacağım? Hayır. Ay. Arkadaşlar size kötü bir haberim var ha. Ölmedim. Şimdi siz hemen koşun. Koşun, koşun, koşun. Hayır. Ölüyorum arkadaşlar. Hayır, hayır. Adam böyle şey yapıyordu. Ne yapıyor bu? Şimdi arkadaşlar ne olacak? Bir bakak. Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Yine karşıdayız. Neyse. Arkadaşlar dışarıya da bakak, videomuzun sonuna veya burada ne var? Spor yapacağı aletler oturabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuza sonuna verdik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.